Selamun aleyküm izleyicilerim. İlk başta özür diliyorum herkesten.
Evet, bugün Aras var arkadaşlar. İkimiz de aynı anda ekran kaydı alıyoruz.
Çünkü kaç yıldır video çekmiyorum.
Ya yıl değil de ay.
He doğru. Ay. O yüzden özür amaçlı bugün P K X'e çağırdım. Hocam.
Evet, bugün Aras'la beraber pet takası yapacağız arkadaşlar, değil mi?
Evet. Yani bu arada tavuk verdi bana.
Aynen, çok güzel tavuk.
Teşekkürler, tavuk verdi.
Çok güzel tavuk derim.
Tavuk.
Ben sana hmm, tek boynuz robot koyuyorum.
Ben de tavuğunu sana geri veriyorum.
Ya hayır ya.
<laughs> Bruh.
Ben sana polis köpeği istiyorum.
Polis köpeği. Ee, bu mu?
Hı.
Hmm, versin vermesin. Neyse lan ben bunu bir binek yaparım. Ulan binek yapamıyorum ben. Neyse ver gitsin. Ulan benim eşeğim var mıydı? Eşek vereyim. Ya yok.
Ya eşeğin olsaydı. Ya eşek.
Oğlum Allah ne versin. İşte full push bineğim var anasını.
Ya çok asaletli bir hayvandı o. Ya eşek. Ben sana şimşek Pegasus koydum.
Eşeğim, eşeğim yok.
Dur bekle, ben dolduracağım bak.
Ben doldursam bile arkadaşlar ben bu ikisini asla vermeyeceğim.
Bekle.
Blob ve Sonic'imi asla vermem. Onun dışında hepsini veririm valla. Sadece Blob ve Sonic olmasın. Blob olur da Sonic olmasın.
Heh, bak şu asalete bak sıramı.
He, yok. Bruh. Sonic'i vermem aga. Sonic'i istesem bile vermem. Bu arada Sonic'i ben bundan almıştım.
Ben Sonic'i sevmiyorum ki.
Niye? Yüzde doksanı yüzde doksan dokuz uzu binek.
Sen ne kadar işçisin.
<laughs>
Ne kadar fırsatçısın ya. Sen benim kabul edeceğimi düşünüyor musun? İyi tamam, hadi kıyamadım. Hadi kıyamadım.
Dur lan.
Kıyamadım. Sen kardeşim.
Hı.
Sen de bir tane efsane.
Dur bir dakika. He. İstemez kardeş. Ben Sonic'imle mutluyum.
Bir dakika.
Sonic'im benim eşeğimdir. Allah Allah Allah.
Bekle. Şuraya bir binsene. Bir dakika. Hayvanı kucaklayıp buraya bir biner misin? Hayvanı kucaklayıp yazık koşmasın peşine. Kucakla onu.
Ha.
Heh, bin.
İyi. Oğlum benim pornobilimle bilseydik ya.
Heh. <laughs> O arkadan.
Oy! Arka çok iyi gün. Dur lan. Ben de bir şey deneyeyim mi? Bir şey diyeceğim. Niye iki tane bu?
Yani çünkü özel dünya. Bir, bu, birisi benim, diğeri de senin özel dünya.
Dur, dur bir ineceğim ben.
Bekle. Dur çıkalım şuradan da.
Dur ineceğim ben. Bir dakika.
Kardeş. Çıktım.
Ya!
Arkadaşlar bunu bu arada çok ön...
Ya benimki daha güzel.
Arkadaşlar kıskanıyor.
Arkadaşlar bu arada gel sanmıyorum, gerçekten de benimki bence daha güzel arkadaşlar. Benimkinin dışından kaldı. Onun aracını hala alabilirim. Benimki bence daha güzel arkadaşlar.
Neyse niye? Geri satacağım lan. Ne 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 ne. Bir kilometre bir araba alırım. Bu arada kızlara ben havamı atarım.
Neredesin?
Buradayım.
Kirpini takip ediyorum biliyor musun? Seni görmüyorum. Bir şuna baksana. Şuna, şuna baksana.
Bu arada arkadaşlar onda sabah gözüküyor, ben de gece.
Ee, göstereyim. Nasıl yapayım. Sen sabah yapmak istiyorsan bak şuradan ayarları basıyorsun.
Ne?
Gündüze, gündüze sabitleye basıyorsun. Ay arkadaşlar tabitle şinepli ya.
Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Ne? Neyse. Bu arada ben oyuna bayağıdır girmediğim için özlemişim.
Ay yazık. Ay yazık.
Dur lan benim.
Şuna bak.
Arkadaşlar ne yapayım? Ne? Bunu özlemişim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Bir hayvanı kucaklasana yazık değil mi ona?
Dur.
Kardeş.
Buraya bir de buraya baksam.
Kardeş. Kardeş.
Uy! Arkadaşlar bunu ta şey zamanlarından öğrenmiştim. Ne zamanlarındaydı lan? Unuttum. Niye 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 miyav miyav. Dur lan tank yapalım. Nerede lan benim tank? Fırlatacağım. Heh. Heh gelin lan buraya tank. Tank Sonic gelin.
Arkadaşlar bu videoda Aras'la bile pet takası yapmıyoruz. Tartışıyoruz arkadaşlar. Biz artistlik yapmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar ben özür dilemek için bu videoyu çekiyorum.
Betül konuş. Ay ya. İnsan halinde, pet halinde değil.
O ne lan? O ne lan küçük?
Parlak tavşan bu, parlak.
Niye? Hadi görüşürüz.
Betül ya. Ya dur.
Niye?
Aras.
Niye? Niye?
Ne oldu?
Uy! Hareket. Gel. Gel lan buraya seni.
Ya hayır.
Gel lan buraya.
Ya.
Gel, gel lan buraya sana ateş edeceğim. Gel lan buraya.
Ya.
Gel lan.
Geliyor hakikaten ya.
Gel lan. Gel lan buraya.
O gerçekten de silah almış. Bana ateş ediyor arkadaşlar. Aa, sıkıştı.
Gel lan buraya. Gel lan buraya sana kartı fırlatacağım. Gel lan buraya okul.
Ay.
Okula kaçma.
Of.
Gel lan buraya.
Neredesin lan? Allah! Geliyorum. Merhaba. Gelin.
Pet.
Allah kahretsin.
Oh.
Silahım gitti.
Oh, petimi aldım. Oh.
Tekin beni. Selamun aleyküm. Arkadaşlar.
Bir de.
Gelin buraya. Senin silahın.
Aa. Bak ben sinirlendim ben.
Dur lan kırmızıyı. Kırmızıyı yazın lan daha oynuyor. He?
Ya kaç kaç.
Gel lan buraya.
Ya.
Nişan alın. Oğlum bir de oyuncuların yanında olsaydık var ya. Gülmekten ağlardım. <laughs>
Şu anda ben hem gülüyorum hem ağlıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bir bak. Bir benim.
Petim nerede benim? Allah, petimi kucaklayacağım.
Aa git.
Oh, petimi kucakladım.
Gel lan buraya.
Sen petin orada durdu. Bak benim petim kucağımda.
Ne yapayım?
Ay arkadaşlar vallahi geliyor ha.
Gel lan buraya. Nerede? Lan Allah kahretsin.
<laughs>
Dur lan. Saklambaç oynayak mı?
O başka bir şey.
Niye? Tamam.
Kaç kaç. Sen benim şu an nerede olduğumu bilmiyorsun.
Arkadaşlar bu Arkadaşlar ben artık
Ya bakma ya.
videoyu bitiriyorum. Tekrar herkesten özür dilerim. üç aydır video çekmiyorum. Biliyorsunuz.
Sen yanına geliyorum.
Gelme.
Geliyor.
Gelme.
Çok akıllısın ya.
Lan! Gelme lan! <laughs> Gelme.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı.
Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Abone olun. Görüşürüz.
Ve gelmiyor.
Oo. Bitti. Ben bir lele boya gideceğim.